Neresi burası?
Kendimize lüzumsuz bir savaş yarattık.
Pınar, bir uzman hanım var. Psikolog Ayça Hanım. Senin için randevu aldım. Hadi gel.
Ali, ben gideceğim.
Haliyle sağ salim çıkamadık.
Sonrasına bakarız.
Deli ruh hali bazen iyi gelir ama biz çok abarttık.
Hoşça kalın.
Ama bir şey diyeyim mi sana?
Yolumuzun üstündeki kötü yükleri hep sırtımıza
Biz de bıktık. Bıktık. Gerçekten bıktık.
Bana sesini yükseltme Ali.
çıkardık. Aldığımız
Yükseltmiyorum.
Ali!
hasarları ziyansız saydık.
Sakın peşimden gelme.
Zor gibi gelmedi, oyundu bize tabi, demlenmedi ki ruhumuzun teri, büyümeyecektik, itiraf et hadi.
Pınar!
Tek iyi olduğumuz sevişmelerde bitti, yok oldu tutku ve ten uyumu, sahte hikayenin sahte hazin sonu.
Ha beni öldürme! Hala
Şunlara bak ya. Hadi.
Kendimize lüzumsuz bir savaş yarattık. Haliyle sağ salim çıkamadık. Deli ruh hali bazen iyi gelir ama biz çok abarttık.
Ne?
Yolumuzun üstündeki kötü yükleri hep sırtımıza çıkardık.
Bir an bile ayrılmayacağım yanından.
Aldığımız hasarları ziyansız saydık.
Hepsini aşacağız birlikte.
Zor gibi gelmedi, oyundu bize tabi, demlenmedi ki
Hadi.
Canım.
ruhumuzun teri, büyümeyecektik, itiraf et hadi. Tek iyi olduğumuz sevişmelerde bitti, yok oldu tutku ve ten uyumu, sahte hikayenin sahte
Bir iki lokma ye de tadın yerine gelsin.
Ya istemem!
hazin sonu.
Neyini anlamıyorsun?
Ama kimsenin bir yere gittiği yok. Ben buradayım.
Uykum var. Işığı kapatın.
Ya mesleği ya beni Ali. Burada ailece yeni bir hayata başlamak mı? Yoksa yolları ayırmak mı? Sen de düşün. Ver kararını, olur mu?
Zor gibi gelmedi, oyundu bize tabi, demlenmedi ki ruhumuzun feri, büyümeyecekti, İtiraf et hadi.
Tek iyi olduğumuz sevişmelerde bitti, yok oldu tutku ve ten uyumu, sahte hikayenin sahte hazin sonu.
Unutmadım ben hiçbir şeyi. Beni terk edip gittiğini unutmadım. Bırak şimdi bu sahtekarlığı. Ölüyorum diye döndün geldin.
Zor gibi gelmedi, oyundu bize tabi, demlenmedi ki.
Biraz daha bekleseydin ya. Belki görmeye gelirdin.